Değerli arkadaşlar, merhaba, tekrar hoş geldiniz. Direksiyon eğitim sırlarına devam ediyoruz. Bir şeyi duygularımıza öğretebilmek için önce onu tanımlamamız gerekiyor. Sonra sınırlarını çizmemiz gerekiyor. Sonra da süreci tatbik etmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman duygularımız anlıyor ki sen bu işi öğrendin diye. Direksiyon eğitimine yeni başlayan bir aday, yani araçta karşılaşacağı bütün olumsuzluklara karşı şu dört cümleyi <clears throat> ezber etmesi gerekiyor. Bir tanesi, acele etmiyorum, bilmediğimi yapmıyorum, bildiğimi yavaş ve sırayla ve unutmadan yapıyorum, bildiklerim zaten bana yeter. Şimdi bu dört cümle araçta karşımıza gelecek bütün olumsuzlukların yolunu kapatıyor ve dört tarafı çevreliyor.
这一次我真的睡着了。
Bu daire içerisinde çok güvenle hareket edebilirsin. Çok güvenle rahatça çalışabilirsin. Ama tabii ezber etmek için tekrar etmek lazım. Acele etmiyorum, bilmediğimi yapmıyorum. Bildiğimi yavaş ve sırayla ve unutmadan yapıyorum. Bildiklerim zaten bana yeter. Herkese kolay gelsin.